Muhteşem bir davet. Bir kere 7'den 70'e diyebileceğimiz, herkesi içine alan, bir arada.
Evet.
Çalıda çekilmiş olmasından ziyade ilk sesli köy filmi oluşu, ilk kadın sanatçının, Türk kadın sanatçının oynayışı derken pek çok ilke de imza atmış bir film. Türkiye'de bağımsız sinemayı kamplı bir şekilde ilk kez hatta kamplı bir film festivali düzenleme özelliği de taşıyor festivalimiz.
Film festivali her yıl kendisini yenileyen, değiştiren bir yapısı da var. Hem aynı zamanda gelenekselliğe de doğru da gidiyor.
Hı hı.
Sanıyorum bu yıl festival böyle kısa filme doyacak. Çok iç içe bir ortam var gerçekten. Hem yönetmenler, film ekipleri, hem izleyiciler çok samimi sohbetler gerçekleştiriyorlar.
İzleyicilerle beraber buluşuyorlar. Hem filmlerini izleyicilerle buluşturuyorlar hem de kendilerini izleyicilerle buluşturuyorlar aslında.
Burası oldukça serin. <laughs> Şehrin sıcağından bunalan herkesi buraya davet ediyoruz.
<laughs> Çıkın çıkın gelin.
Gerçekten çınar yaprakları muhteşem. Yıldızların altında, avavi uğultusunda herkesi film izlemeye bekliyoruz.